Evet arkadaşlar, Minecraft'la sizlerleyiz.
Evet abi.
Ben Umut.
Ben Deniz.
Enis, Enis yanımda. Şimdi burada evet, free takılmaca.
Free takılacağız.
Yeah. Enis şimdi bize e, bir şey gösterecek.
Ne göstereceğim?
Hani şeyde vardı ya, Los Santos map'inde.
Ya oğlum ya.
Hadi göster.
Eğer bir tane binanız varsa hemen şöyle bir dörtle. Ya boşver, dörtlü daha güzel bir şey al.
Taş al. Hı.
Ee, mesela bir binanız varsa e, hani binanın e, böyle şey nasıl desem binanın, binanın üstünde havalandırma şeyleri olur.
Havalandırma şeyleri.
Ee, bilmeyenler için onu yapayım ama çoğu kişi bilir. Şöyle koymamız yeter.
Ona
Uzaktan bakılınca
gerçeğine benziyor.
aslında yakından bakılınca oluyor. Her neyse böyle.
Vay, güzelmiş. Bir dakika. <laughs>
<laughs>
Şunu yapmak istiyorum. Çok istiyorum.
Onun için de bir şey var. Bir ver.
Nasıl?
Evet, sizinle hemen küçük bir redstone'lu bir şeyler yapalım.
Bu sefer onun redstone'lu şeyini mi yapacağım?
Hı hı.
Güzel bir şey oluyor mu?
Yani. Az.
Evet arkadaşlar, ben size çok güzel bir haberim var. Benim size çok güzel bir haberim var. Dün D N R'ı geziyordum. Hani şu Espark'taki e, kitapçı.
Tabi Türkiye'de yaşamıyor. Ay Türkiye ne ya? Tabi şeyde şey, Eskişehir'de yaşamıyorsanız es ya.
Ya.
Yani Espark Eskişehir'de bir alışveriş merkezi.
Evet.
Şey almadık. Şu.
Evet, Espark, Eskişehir'de yaşamıyorsunuz. Antalya'da yaşıyorsanız şey e, beş M Migros oluyor. Eskişehir'deki hala üç M.
Hı hı.
İkisi eksik. İşte orada e, Minecraft oyuncunun el kitabını gördüm. Şimdi bana şey diyeceksiniz.
Bir dakika, bir şey daha almamız lazım.
E, daha yeni mi görüyorum? Gerizekalı, aptal diyeceğiniz. Evet, daha yeni görüyorum. Ne var yani? Tamam, çok uzatmadan.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Şimdi her şeyi kırın. Tamam.
İşte bir de internetten baktım. Onun Redstone'un el kitabı da varmış.
Evet. Redstone'la ilgili şeyler yazıyordur herhalde. Büyük ihtimal. Ama Minecraft oyuncunun el kitabı bence güzel. İçinde şeyler yazıyor.
Türkçe mi?
Aha. Türkçesini buldum. Yani tabii Türkiye'de olduğumuz için Türkçe yazıyor. Türkçe. Hayvancılık falan var. Şeyleri anlatıyor. Onları falan anlatıyor işte. Yani almanızı öneririm.
Evet şimdi e, bitti.
Şimdi ne yapacağız?
Dur daha bitmedi dur. Şunları koyalım. Ay.
Fail.
<laughs> Epic fail. İşte şunları koyuyoruz. Evet bu, bu arada gördüğünüz gibi şunlar şuraya gelecek.
Ha, onlarla bir alakası var diyorsun.
Hı hı. Eğer bir kaleniz varsa e, işte şöyle güzel bir devre yapabilirsiniz otomatik. E, şöyle koyacaksınız. Mesela kaleniz saldırı altında. Şu itin. Evet böyle atıyor her yere.
Oo!
Gördüğünüz gibi. Böylece kulenizi koruyor. Güzel bir şey.
Manyak bir şey. Hadi ver artık.
Tamam Umut. Sıra Umut'ta.
Şimdi ben malca şeyler yapacağım, onu söyleyeyim.
Ya şey o içindeki e, şey ateş topları bitene kadar devam eder bu.
Şimdi.
Evet Umut mal. Umut'un malca şeyleri.
Benim jungle'ımı yak. Oha. İçinden geçiyor. Üstünden geçti.
Hı, yandı. Evet e, şimdi diyeceksiniz yanlardan şey yapar bu. E, işte yanlardan saldırı altında olur diyorsunuz. Yani çaprazlardan. E, bu devreyi daha e, büyük yaparak onu düzeltebilirsiniz.
Arkadaşlar ben ne yapacağımı buldum. <laughs> Konuşma kürsüsü yapacağım. Tabi hiç olmayan kişilere konuşacağım.
Villager
Tamam. Enis'in harika fikri sayesinde kurtuldum.
kurtuldum derken.
Yani bana B M B demelerinden kurtuldum yani.
Bir dakika. Neyle durdurayım? Ha. Ve arkadaşlar size acı ama gerçek sır. Biz on iki yaşındayız.
Evet.
Berkan on bir ama
Olsun.
olsun, bizim için fark etmiyor.
Ya yabancılar e, bizden küçük e, kişiler çekiyor.
Evet.
Yani.
Yani bizim amacımız yani e, küçüklerin de Minecraft'ta bir şey yapabildiği, yani yapabildiklerini göstermek.
Ha bitti şey.
Oh hele şükür, kafamı şey, kafam sikti.
Şşş.
Hmm.
Küfür etme.
Hah, bir de sen eksiktin.
Ne?
Ateşin sesi çıkıyor böyle. Bir de o eksikti valla.
Aman salla. Hiç duyma.
Şimdi konuşma yapacağım ben bu köylere.
Köylere.
Ay anasını satayım. Tamam lan.
Satma satma. Yaz oraya neden şalter koydum ben onu anlamadım.
Onu animasyonlarda bilmez misin?
Aa.
Mikrofon niyetine kullanırlar bunu.
Ha.
Evet, şimdi böyle e, şey çağırıyoruz. Mını Mını Godum'un village'ını çağırıyoruz. Arkadaşlar ben Süpercan çekeceğim.
Süper can.
O çocuk küçük ama çok ibine var ya.
Aslında o bizde de var.
Küçük. Ben internetten babam bilgisayarına indirdim de.
Hmm.
Evet, o küçük ama ibine bir çocuk.
Süper can. <laughs> Niye mi?
Hatta onu oynarken bir kere şey ibine olacaksa sensiz olsun diye bir tane şarkı yaptım. Oynadığımda zıp zıpların yerine geldiğimde göreceksiniz o şarkıyı.
Evet. Şarkı zamanı.
Çalmayınız, kafamızı şey ediyorsun.
Salla. Bilerek böyle sallayarak çaldım. Yoksa ben daha iyi çalarım.
Yani adam polkayı çalıyor, şey çalıyor. Bizim Naziye Usta'nın şeyini çalıyor bu. Ee, neydi lan? Opera konserini çalıyor. Tamam hadi. Şunun sesini kes şimdi. Konuşma yap. Şş, aptal köylüler, ne yapıyorsunuz lan?
Ha.
İyiyiz lan. Bak bana lan konuşma.
Ha.
Bana bekle lan. Hemen silahımı alıyorum lan.
Ha.
Nerede lan? Nerede?
E, aşağıda.
Ay aman Allah'ım.
Ne zamandır oynamıyorum.
Evet, unuttum.
Ha.
Minecraft oynayamıyorum.
Ha.
Evet, geri döndük. Bak, kıçınızı tekmeleyeyim mi lan?
Sıkıyorsa.
Ananız. Ananız.
Takas yapalım mı?
Bak senin kıçını tekmeleyeceğim, sen bana hala takas yapalım.
Ha. Ne yapıyorsun lan?
Şimdi ee, Herobrine köyü basacakmış. Bize öyle dedi ibine. Sizin tavuklara ne oldu lan? Ana, ananı kö köylüler kaçıyor.
Aha köylü şeye binmiş.
Oha.
<laughs> Bin, biniyor.
Sen nasıl biniyorsun? Sen nasıl biniyorsun?
Canavarlar binebiliyor.
Sen nasıl biniyorsun?
Bir vuramadım.
Hay ebesini şey ettimin. Ananı. Ananı cüktüm bu sefer.
<laughs> Sıkıyorsa vur. Ah vurdu.
Aha. Ah.
Sıkıyorsa öldür.
Sen niye kaçıyorsun? Evet arkadaşlar, bitmiş biz farkında olmadan.
İkinci video.
Evet. Biz farkında olmadan bitmiş. Devam edelim eğlencemize. Sen nasıl kaçıyorsun? Yeee, öldürdüm. Evet, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Yoruma isteklerinizi yazın.
Hı hı.
Ne istiyorsan.
Ben bir şey anlatacağım yine raylarla ilgili.
Evet anlat. Enis Redstone anlatsın. Hadi biraz anlat.
Verdi. Aslında
Sen anlat, ben de şey yapacağım.
aslında bu pek e, şey redstone değil ama.
Ya sen onları anlatadır. Ben bir sürpriz yapacağım.
Ama onun için göstermem lazım.
Ya dur ya. Sen.
İyi tamam şey sen yap sonra ben gösteririm.
Evet şimdi Enis'le bir tane eğlencemizdi. Serverlarda hep yapardık. Acaba kendisi hatırladı mı?
Ha. Hatırladım, hatırlamaz mıyım?
Hatta bir kere hapishanecilik oynadık.
<laughs> Hapishanecilik.
Sen hapishane yaptıydın, ben kaçmaya çalışıyordum.
Aha. Sonra ben bir kere şey olmuştum. Şey yapıyorduk. Ee, işte kazıyorduk, sonra çıkıyorduk oradan.
Ha, sonra şunu bulduk.
Geçit yapıyorduk.
Sonra şunu bulduk.
Daha doğrusu ben söyledim.
Daha doğrusu Enis buldu. Bunu en yukarı çıkartıyorduk. Birimiz üstüne çıkıyordu.
Aslında Umut çok az yaptı ama olsun.
Eline torç alıyordu. Bunu kırıp direkt koyuyordu.
Ha yapamadı zaten. Heh. Evet, bu da size bir taktik.
Evet. Arkadaşlarınızla oynarken eğlenceli olur.
Tamam, sıra bende.
Tamam.
Evet, şimdi dur, gerekli şeyler.
Dur lan.
Ee, dur her şeyi bir atayım. Birincisi şuray.
Lever.
Ve lever. Evet, bir tren istasyonu yapıyorsunuz. Atıyorum. Bir de e, vagon. Minecart. Evet, şöyle bir şey yapılabiliyor. Hatta biz şöyle yapalım.
Ne yapacağını çok merak ediyorum.
Bu arada ben şu, şunun e, ne işe yaradığını hala bilmiyorum.
Ben de. Enis bilmiyorsa ben zaten hiç bilmiyorum.